Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeri göğü yaratan, bütün kainatın sahibi, Zülcelali vel İkram sahibi olan Rabbim, sana dayandık, sana güvendik ve sana tevekkül ettik. Senden başka ilah yoktur. Sen ki mucipsin, dualara icabet edensin. Bizim de senin davetine içten gelerek ihlasla yönelebilmemizi, basiretimizin açılmasını ve daima sana karşı bir zikir üzere olmayı bizlere nasip eyle. Emrolunduğumuz gibi dosdoğru olmayı nasip eyle. Eni yerlerle gökler arası kadar geniş olan cennetine, rızana ve mağfiretine koşanlardan olmayı nasip eyle. Ben e, bugün Ya eyyühellezine amenu ayet-i kerimelerinden Ahzab suresi elli altıncı ayet-i kerimeyi anlatacağım. Evet, elli altıncı ayet-i kerimeyi. Ben Bakara iki yüz sekiz. Gel. Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Yani aslında e, sıralamada e, oruç ayeti kerimesi vardı ama onu Ramazan'da anlatırız diye. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyam diye geçer. Sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı diye ve oruç tutmanın e, gerekçeleri, farziyeti ve oruç tutamadığımız zamanlarda ne yapmamız gerektiğiyle alakalı hükümler var. Onu Ramazan'da konuşursak üzerimize daha tesirli olur. Şimdi e, Ahzab suresi elli altıncı ayeti kerimede Allah'ın Resulü ile alakalı Allah'ın bize verdiği bir direktif var. O direktif de şu, diyor ki İnnallâhe ve melâiketuhu yusallûne alen nebiyyi. Ee, Allah ve melekleri peygambere salat ederler diyor. Şimdi salat kelimesinin hani birçok manaya geldiğini biliyoruz. Salat Kur'an-ı Kerim'de dua etmek, namaz kılmak, destek olmak, işte e, davet etmek, bir sürü manalara geliyor. Demek ki bir kelimenin akışı içerisinde hangi manayı taşıdığını, o kelimelerin bütün manalarını bilirsek ki Arapçada bazen kullanılan cer harfleriyle veya işte bulunduğu yer anlamıyla da kelime anlam değiştirebiliyor. Yani o manalardan birini taşıyabiliyor. Bunu düşünmeden tercüme yapanlar ne acı ki bazen e, şeyde meallerde şöyle tercüme ediyorlar. Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygamberi salat ederler demiyorlar, namaz kılarlar diyorlar.
Ve dolayısıyla Allah'ın peygambere namaz kıldığını ifade edecek yanlış bir mana veriyorlar. Bunu niçin açıklama ihtiyacı hissettim? Biz ne kadar Kur'an okursak okuyalım, okuduğumuz Kur'an'ın siyer sürecinde, siyer seyrinde okuyarak mealleri, ayetleri, iniş sebepleri, işaret ettiği yerler, bunları bilmeden ayetleri okuduğumuzda bazen anlam saptırması yaşarız ki doğru bir iş yapalım derken yanlış yaparız. Hani denilir ya, kaş yapayım derken göz çıkarmak gibi. Bunun için ayetleri siyak ve sibak dediğimiz, yani öncesi ve sonrası, nüzul sebepleri, indiği toplumda hangi olay üzerine indiği hakkında mutlaka bir bilgi sahibi olmamız gerekiyor ki kavramları orada sağlıklı bir şey yapabilelim, kanaat oluşturabilelim. Buna rağmen bile Kur'an böyle diyor demek bize bazen had aşımına götürebilir. Çünkü hiçbir zaman Elmalı'nın tefsirinde de okuyoruz ya, hiçbir zaman tercüme aslı gibi değildir. Hani Elmalı'nın buna verdiği çok güzel bir örnek vardı. Bir gülü aslı gibi ne kadar yaparsanız yapın, ona kuruma, buruşma, koku aktarma özelliğini veremezsiniz. Kur'an-ı Kerim'de ne kadar tercüme edilirse edilsin, o Arapçadaki o asıl şey, mana hissettirilemez. Asıl mana e, e, tamamen aktarılamaz. Yani Araplar bile Kur'an'ın asıl manasını tümüyle anlayamayabilirler. Neden? Bunun için biraz hani Kur'an-ı Kerim'de rasihunlar, ganitunlardan falan bahseder ya, o konularda derinleşmek gerekir. Öyleyse bize de düşen ilim terbiyesi şudur ki, derinleşemediğimiz konularda ahkam kesmememiz gerekiyor. Allah alem bu ayet-i kerimeden biz şimdilik bunları anlıyoruz dememiz gerekiyor. Çünkü bir insanın derinleşmediği konu konusunda iddiacı olması cehaletindendir. Çünkü ilim sahibi bir konu hakkında e, müddei, yani iddiacı olamaz. Mesela Ebu Hanife diyor ki bir meseleyle alakalı görüşü olduğunda, bu meseleyle alakalı diyor, bu benim en son görüşüm ama ben araştırmaya devam ediyorum. Siz bundan daha güzelini bulursanız ona tabi olun diyor ki Ebu Hanife e, ilim adamı ve şöyle söylüyor mesela, bilmediklerimi ayağımın altına koysaydım başım göğe değerdi diyor. Ama işte modern insanın ağzı biraz böyle laf yapmaya başladığında, birkaç ayet, birkaç hadis bildiğinde Kur'an hakkında, ayetler hakkında hüküm vermeye başlıyor ki bu insan çok tehlikeli bir insandır. Çünkü hele bir de makam itibariyle e, kanaat önderi gibi bir yere oturmuşsa arkasından gelenler kadar onu dinleyenleri de saptırdığı için büyük bir vebal altındadır. Mesela geçen Farkındalık Meclisi'ndeki konuşan Adem Hoca'nın söylediği önemli bir şey vardı, hatırlıyor musun? Ben diyor siyer yazmaya karar verirken o kadar tedbirli ve temkinli yol almak zorunda kaldım ki diyor. Çünkü diyor benim siyer kitabımı okuyan birisi benim üzerimden peygamberi tanıyacak.
E ben onu yanlış tanıtırsam, ben okuyan kişiyi yanlış yönlendirirsem, o Allah'ın Resulüne karşı yanlış ilişki kurdurduğumdan dolayı bunun diyor şeyini, kaygılarını yaşadım. Bunun vebalini nasıl kaldırabilirim dedim diyor. Onun için bizim gibi böyle ders anlatma makamında ders anlatma işte fırsatlarını yakalamış olan kişilerin İslam'ı anlatırken iddiacı değil, ben de Kur'an talebesiyim ve yolculuğum devam ediyor. Allahu alem şimdilik anladıklarımız bu kadar. Ebu Hanife'den aldığımız olgunlukla Allah e, izin verir ve ilim e, şeyinde deryasında yolculuğa devam edersek e, kanaatlerimiz, durduğumuz yerle alakalı anlattıklarımız farklılık arz edebilir, hatalarımızı tasih edebiliriz. Mesela demin şu kitap çok önemli bir kitap, yarın müzakeresini yapacağız. İnsanın tüyleri diken diken oluyor. Orada çok güzel bir şey söylüyor ki eğer insan hatalarını sürekli tekrarlarsa kendini mahveder. Yani hata işlemek insana özgü bir şeydir ama insan hatalarını sürekli tekrar ediyorsa artık kendi kendisine yazık ediyor demektir. Hani çok veciz bir söz var ya, bir insanın silgisi kaleminden önce tükeniyorsa çok hata yapıyordur. Yani sürekli hata yapıyor ve özür dilemek zorunda kalıyor. Allah bize inşallah Kur'an'ı anlama konusunda basiret ve feraset versin. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat eder derken burada anladığımız şey, peygamber bir yola çıktı. O yola girerken seçti. Allah onu seçti ve Hira mağarasında ona bir sorumluluk verdi. Ve dedi ki bu su almış olduğun sorumluluğu e, insanlara uyar. Hani Müddessir suresinde var ya, gum fe enzir, ayağa kalk ve insanları inzar et. Sürekli insanları benim sana vermiş olduğum vahiyle, müjdele uyar. Peygamberlere düşen vazife budur. Kimse kimseye zorla imanı tattıramaz. Kimse kimseyi zorla iman ettiremez. Bize düşen vazife nedir? En güzel şekliyle tebliğ etmek ve aktarmaktır. Ve hatta yine işte o Adem Hoca'nın söylemiş olduğu güzel bir şey vardı. E, peygamberlerin iki görevi vardır dedi. Biri tebliğ, biri temsil. Yani aldığını ulaştırırsın, bir de temsil ediyorsun. Şimdi mesela ben e, İslam aleminin bir ferdiyim. Ferda'yı temsil etmekle beraber İslami anlamda bir şeyler yapıyorsam aynı zamanda yapmış olduğum tebliğin temsilini de ortaya koyuyorum. Hani temsil demek misal, örneklik oluşturmak ya. Dolayısıyla benim anlattığımla yaşadığım arasında bir çelişki olursa temsil görevini yerine getirmediğim için tebliğim de etkili olmaz. Bu açıdan mesela Allah ve e, Allah sürekli peygambere ne yapmıştır? Salat etmiştir. Yani destek olmuştur. Nasıl mesela? Peygamberlik serüveni içerisinde bakıyoruz. Peygamberimiz bir konu hakkında karar vermekte zorlanıyor mesela. Veya bir karar veriyor arkadaşlarıyla istişare ettikten sonra. Fakat o karar isabetli bir karar olmuyor. Ve Allah-u Teala onu uyarıyor mesela. Bu Allah'ın peygambere salatıdır. Yani desteğidir. Bizim de birbirimize salatımız, desteğimiz nasıl olmalı?
Ben bir hata yaptığımda eğer siz bana hatamı uyarırsanız, beni hatalı olan yoldan elimden tutar çekerseniz veya bir yolda gidiyorum, o yolda isabet etmişsem bana arka verirseniz, koluma girer, destek olursanız ne yapmış olursunuz? Salat etmiş olursunuz. Ve Allah da zaten kuluna yardım edeceğini vaat ediyor. Yeter ki Allah'ın dinini samimiyetle yaşamak üzere yola çıkalım. Ve Allah ve melekleri peygambere salat ederler ve devamında da diyor ki ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ya eyyühellezine amenu, o zaman ey iman edenler, Allah ve melekler peygambere salat ediyorlarsa, yani destek oluyorlarsa, onu güçlendiriyor, onun yanında oluyorlarsa, Allah'a iman ettiğini e, söyleyen sizler de sallu aleyhi, ona siz de destek olun, siz de onu güçlendirin, siz de onun arkasında durun. Biz bunu nasıl anlamışız arkadaşlar? İndirmişiz, indirmişiz, indirmişiz. Peygamberin adı geçtiği zaman sallallahu aleyhi ve sellem deyince görevimizi yerine getirdiğimizi zannetmeye başlamışız.
Bir de demezsek günahkar oluyorsun demezsek.
Evet, ya da mesela her adının geçtiğinde sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem diyerek gündemde konuşulan ciddi bir konuyla alakalı dikkat dağıtmasına sebebiyet vermiş. Halbuki burada ölmüş bir peygambere salat nasıl olur? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyerek değil. Onun tevhidi mücadelesini, onun dini yaşama biçimlerini, onun dini temsil etme pratiklerini sürekli meclislerde konuşarak ve peygamberin adını ikinci plana düşürmeyerek. Mesela bugün peygambere sala, salat etmek isteyen, yani sallu aleyhi diyor ya, onun şanını yüceltmek, zaten şanı yücedir de onun adının ikinci tarafta kalmaması için hocanın adını peygamberin önüne geçirmemek, düşündüğün düşünce tarzını peygamberin adının önüne geçirmemek. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de diyor ki mesela, peygamberin sözünü Allah'ın sözünün önüne geçirmeyin ve kendi sözlerinizi de peygamberin sözünün önüne geçirmeyin. İslam'da bir hiyerarşi vardır. Hiçbir zaman için Allah'ın Resulü'nün sözleri peygamberin sözlerinin önüne geçirilmez ve zaten peygamber de Allah'ın sözüne ters bir söz söylemez. Söylediği zaten Allah'tan almış olduğu vahiy ile kendisinin pratiklerde, günlük hayattaki konuşmalarda İslam'ı anlatmak, tebliğ ve temsil görevini yerine getirmek için seçtiği özlü ve etkili, bazen de emir babında insanlara verdiği sözlerdir. Yani öyleyse mesela kitaplarda şunu bile tartışmışlar arkadaşlar. Peygamberin her adı geçtiğinde mi sallallahu aleyhi ve sellem diyeceğiz? Ya da adı bir kere geçtiğinde, mesela ben bir konuşma yapacağım. Allah'ın Resulü'nün hayatını anlatacağım ki nihayetinde siyer dersi anlatıyorum.
Defalarca geçecek.
Her seferinde işte sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem demek mi? Yoksa bir kere adı geçtiğinde onun mesela Hazreti Muhammed demek bile aslında yeterlidir. Nihayetinde Hazreti demek bile aslında ilmi şey, ne diyelim dil açısından çok sağlıklı bir şey değil. Neden? Hazret demek şu anda hazirun, burada bulunan demektir. E, Resulullah da henüz burada olmadığı için onun için dikkat ederseniz Muhammed Aleyhisselam diyerek ne yapılır? Ama dilimizde bir de hani şey gibi sayın işte Nazan Bayrak denildiğinde oraya sayın yazılması gibi bir nezaket, bir temsil, bir kimden bahsettiğimizi göstermek açısındandır.
Hazret. Hazret. Hürmet.
Yani mesela benim Muhammed böyle dedi desem birisi bana şunu sorar, hangi Muhammed der.
Saygı.
Ama ben Muhammed Aleyhisselam denildiğinde artık o onunla özdeşleşmiştir. Burada kastedilen şey hemen ne olur? Allah'ın Resulü insanın aklına gelir. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi. Siz de salat edin peygambere. Nasıl salat edin peygambere? Destek olun. Onun adına yanlış bir şey yapıldığında müdahale edin. Onun ailesine iftira edildiğinde kendi ailenizi koruyacağınız gibi koruyun, muhafaza edin. Onun adına yalan bir şey söylenildiğinde o yalanı ortaya çıkarın. Çünkü Peygamberimiz demiş ki, benim adıma bir şey uyduran cehennemdeki yerini hazırlasın demiş. Mevzu Hadisler kitabı var Yaşar Kandemir'in. Orada bir hadis rivayet eden kişinin tehlikeli bir olayından bahsediyor. Ölüm döşeğinde diyor ki, ben diyor Allah affetsin diyor, şu kadar hadis uydurdum diyor. Diyorlar ki sen Allah Resulü'nün benim adıma bir söz uyduran cehennemdeki yerini hazırlasın sözünü duymadın mı? Nasıl cesaret ettin böyle bir şey uydurmaya? Ama diyor ben insanlar diyor Kur'anlara daha Kur'an'a daha çok yaklaşsınlar diye uydurdum diyor. İşte mesela bizde de vardır ya böyle hadis rivayeti olarak gelir. İşte Yasin suresini şu kadar okursanız işte cehennemde ateşiniz sönecektir. İşte e, Mülk suresini her cuma okursanız kabir azabından emin
Derde deva olarak da
Her akşam yatsıdan sonra.
olacaksınızdır. Allah Resulü böyle demiştir.
bak varsa zengin olacağız.
İşte bilmem ne kandilinde e, oruç tutarsanız peygamber böyle yapmıştır gibi peygambere ait olmayan şeyleri peygambere aitmiş gibi sunulduğunda biz bunu muhakkik olarak araştırıp açıklayıp peygambere yapılan bu yanlış değerlendirmeleri, yanlış söylemleri ne yapmamız gerekiyor? Açığa çıkarmamız ya eyyühellezine amenu sallu emirine itaat etmemizdir. Peygambere ait olmayan bir şeyi peygambere aitmiş gibi aktarmak ona yapılabilecek en büyük kötülüktür. Yani şöyle düşünün, ee, bazen bizim adımıza birileri güzel bir şeyi aktarsa biraz nefsimiz onura olur da ama daha sonra sonuçları hoşumuza gitmediğinde o güzel gibi olan şeyi bile sahiplenmek isteyim, istemeyiz.
Ve dolayısıyla biz bunu kabul edemezken Allah'ın Resulü din adına temsil görevini üstlenmiş bir kişinin adına işte böyle ya onu yüceltmek için fazlası övgü cümleleri ya da onu sıradanlaştırmak için normal cümleler ya da onu hayattan devre dışı bırakmak için başka cümleler kurmak peygambere yapılabilecek en büyük haksızlıktır. O açıdan ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi derken Peygamberimizin dönemindeki iman edenlere, iman edenlerin bunu nasıl duyması gerekiyor? Ey iman edenler! Mesele namaz kılmak, hacca gitmek, oruç tutmak değil. Mesele, en önemli mesele sallu aleyhi. Şu an içinizde bulunan peygambere en önemli lojistik desteği vermek size düşer. Yani iman edenler Allah'ın Resulüne destek olmazlarsa kim olacak? Yani mesela şöyle düşünün, bazen evladınız size destek olmazsa, size iyilik yapmazsa şöyle demez misiniz? Yavrum sen bana bunu yapmazsan başka kim yapacak? Peki Müslümanlar Allah'ın dinine ve Allah'ın Resulü'nün o yüce, o azizliğini, onun adını ön plana çıkarmaya çaba sarf etmezse kim yapacak bunu? Bakın bugün bizim çocuklarımız bilerek ya da bilmeyerek bilmem ne sporcusunun sürekli adını zikrediyorlar. Top oynarken işte bilmem ne diyor, atıyor, meşhur olan futbolcunun birisinin adını söylüyor. Çocuğun günlük hayatında sürekli temsil edilen bir başka kişilik var. Peki biz bugün mesela evlerimizde ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi kapsamında, hani eğer peygamber hayattayken bu destek verilecekse bu ayet şu anda tarihsel bir ayet. Bizi ilgilendirmiyor çünkü aramızda peygamber yok. Ama tarihsel olarak bakmayıp peygamberin misyonunu ortaya koymak için ne yapmamız gerekiyor diye düşünecek olursak, meclislerimizde muhakkak peygamberimizin hayatından, o tevhidi mücadelesinden, o İslam için yapmış olduğu mücadeleleri anlatmamız gerekiyor. Yani Kur'an'ın içerisinde siyerde o peygamberin adını sürekli zikretmemiz gerekiyor. Çünkü neden? İnsan yapısı itibariyle bir bilgiye sahip olduğunda bir de onu bir insanda görmek ister. Somutlaştırmak ister. Yani mesela şöyle düşünün. Çocukların önüne herhangi bir ders kitabını koyuyoruz. Sınıflara alsak o çocukları. Desek ki ders kitabımız bu. Herkes dersine çalışsın desek. Ortada bir karmaşa olur. Ama öğretmen geliyor. Aynı ders kitabını önüne alıyor. Öğrencinin düşünemediğini veya eksik gördüğünü veya yapmak için e, boş verdiği tarafları öğretmen ne yapıyor? Disipline ediyor. İşte bunun için Kur'an-ı Kerim'in en önemli e, şey öğretmeni, bize vahyin en önemli öğretmeni nedir? O vahyin kendisine geldiği peygamberdir. İşte Ee, İbrahim'e gelen vahyi, Musa Aleyhisselam'a gelen vahyi, işte ne bileyim diğer vahiylerde işte Tevrat'ta kısmen içinde parçalar var, İncil'de kısmen parçalar var. Bu insanlar, Hristiyanlar ya da Yahudiler eğer peygamberlerini öldürmeseler, devre dışı bırakmasalardı, Tevrat'taki o peygamberlerinin verdiği örneği peygamberleri nasıl yaşadı bunu hayatlarına alsalardı bugün tahrif olmuş bir dini yaşamazlardı. Peygamberleri bu dini yaşamak için hicret etti, yeri geldi ölümü göze aldı, yeri geldi işte Hazreti İsa öldürüldü. Bütün bunları göze aldıysa o zaman niçin bunu yaptı? O da kelimelerin yerlerini değiştirebilirdi can korkusuyla. Kelimelerin yerlerini değiştireyim, insanlar İncil'i ellerine alsınlar, sonra hakiki İncil'i ellerine veririm diyebilirdi. Eğer çıkarı, çıkar merkezli baksaydı. Ama ne yaptı? Canını verme pahasına Allah'ın kendisine indirdiği vahyin bir kelimesinin bile yerini değiştirmedi. Değiştirseydi ne olurdu? Muhammed Aleyhisselam'a hani gelip diyorlar ya, e, bir sene sen bize kralımız ol, bir sene biz hep beraber. Yani bunu değişim, dönüşümlü yapalım.
Evet.
Şimdi mesela biz faydacı bakış açısıyla bu olaya nasıl bakarız? Güzel bir şey. Önce ben kral olayım, kuralları değiştiririm, kanunları değiştiririm, eğitimi değiştiririm.
Faydam olur belki yaklaştırırım.
Ne güzel. Bu vesileyle bütün şeylere, sistemlere Kur'an'ı sokarım. Çok iyi olur. Peygamberin de zihninden bir ara bizim de böyle hani düşündüğümüzde acaba olsa mı gibi bir karar geçer geçmez ayet-i kerime iniyor.
Acaba.
Neredeyse kalbin az kalsın onlara meyledecekti. Eğer öyle meyledecek olursan sana ölümün de hayatın da iki kat azabını veririz diyor. Demek ki Müslüman olmak demek kalbi kaypak kılmamak demektir. Müslümanın kalbi kaypak olmaz. Yani yanar döner olmaz. Bir bu tarafa geçip bir bu tarafa geçmek tevhidi zedeler. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Müslüman dediğimiz o sırat-ı müstakimde peygamberlerimizi örnek alacak olursak, peygamber böyle bir çizgi sapması yaşamadan vahyi başlangıcından ölümüne kadar nasıl çizgisini koruyarak anlattıysa, benim de ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi emrini duyarken şunu yapmam gerekiyor. Allah'ın Resulü'nü Allah'ın Kur'an'da anlattığı gibi anlatmak. Hikayeleştirmemek. Mesela bazen peygamberin hayatını anlatanlar romanlaştırarak onun ilim adamlığını, fikir adamlığını, peygamber öncülüğünü ikinci plana atıyorlar. İşte Ayşe ile aşkını anlatmaya çalışıyorlar. Yusuf kıssasında da olur ya, Yusuf kıssasındaki mücadele unutturulur. Kadının ona aşkı, onun başka bir şeye karşı mücadelesi anlattırılarak asıl mesele ikinci plana bırakılır. Bu açıdan arkadaşlar, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima, Burada da ne diyor? Ona sürekli sellimu, esenlik dileyin. Öyle bir teslimiyetle, öyle bir güzellikle bunu yapın ki peygambere salatınızı, desteğinizi vermiş olasınız. Bu açıdan bu ayet-i kerime bize inşallah peygamberimize nasıl destek olmamız gerektiğinin küçük bir açılımını yapabilmişimdir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.